Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 28 Eylül 2023'te başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunda bu hafta evcil hayvanlarınız için güzel ürünler geliyor arkadaşlar. Birlikte inceleyelim. Challenge kuzu etli yetişkin köpek maması 15 kilogram 329 lira. Challenge kuzu etli yetişkin kedi maması 15 kilogram 429 lira. Felix tavuk etli yaş kedi maması 85 gram 13 lira. Pedigree Tasty Minis köpek ödül maması 140 gram 22 lira. Gourmet Gold ton balıklı konserve kedi maması 85 gram 17 lira. Whiskas poşet yaş kedi maması dörtlü sığır etli tavuklu 41 lira. Whiskas sığır etli kuru kedi maması 1.4 kilogram 153 lira. Friskies tavuklu yaş kedi maması 85 gram 9 lira. Friskies somonlu yaş kedi maması 85 gram 9 lira. Friskies sığır etli yaş kedi maması 85 gram 9 lira. Whiskas sığır etli kuru kedi maması 1.4 kilogram 153 lira. Dreamies somonlu kedi ödül maması 60 gram 18 lira. Morina ve ton balıklı sıvı kedi ödül maması beşli 30 lira. Somonlu ve ton balıklı sıvı kedi ödül maması beşli 30 lira. Whiskas tavuklu yaş kedi maması 85 gram 12 lira. Karidesli ve ton balıklı sıvı kedi ödül maması beşli 30 lira. Ton balıklı ve deniz taraklı sıvı kedi ödül maması beşli 30 lira. Tavuklu ve balıklı kedi ödül maması 80 gram 35 lira. Kiwi Pets köpek boyun tasması SML beden 25 lira. Kiwi Pets otomatik evcil hayvan su çeşmesi 400 lira. Kiwi Pets kameralı akıllı evcil hayvan besleyici 1400 lira. Kiwi Pets kedi göğüs tasması ve kayış seti 60 lira. Kiwi Pets'ten makaralı 5 metre 20 kilo gezdirme tasması 119 lira.
Reflektörlü köpek boyun tasması SML beden 30 lira. Kiwi Pets'ten otomatik temizlenen tuşlu evcil hayvan fırçası 25 lira. Evcil hayvan eğitim pedi onlu 40 lira. Kiwi Pets'ten kedi tırmalama direği 139 lira. Kiwi Pets'ten köpek pati temizleme ve yıkama kabı 100 lira. Köpek tasması L beden 75 lira. M beden tasma 65 lira. Kiwi Pets'ten köpek göğüs tasması S beden 50 lira. Kiwi Pets köpek eğitim tıklayıcısı 30 lira. Kedi ve köpek yatağı 90 lira. Kedi hamağı 139 lira. Kedi kanat figürlü göğüs tasması ve gezdirme seti 60 lira. Evcil hayvan gezdirme tasması 70 lira. Kedi ikili mama kabı 45 lira. Fularlı kedi tasması 30 lira. Reflektörlü çıngıraklı kedi tasması 25 lira. Kiwi Pets'ten taşıma aparatlı kaka torbası 30 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.